Evet, Uber'imiz geldi, gidiyoruz şimdi. Bindik bakalım. Otele doğru yol alıyoruz. Görüyorsun arkadaşım, her taraf çöl, çölün ortasında böyle işte repair, tamir istasyonları bilmem ne kurmuş adamlar. Böyle sen de geldin işte çölün ortasında kalıyorsun. Evet, otele geldik. iki yüz on yedi nolu odayı verdiler bize. Şöyle bakalım. Şimdi işte çıktım asansörden. Manzara bu çöl işte yani. Gidelim bakalım iki yüz on yedi. Doğru katta mıyız onu bilmiyorum. Bir de izin demiş. iki yüz on yedi aynen. Executive Suite diyor. Sistem bu. Öyle bu on altı, on yedi şurası olması lazım. Bakın bize normal oda verdi. Evet. Bizim odamız burası. Bakalım içeride ne sürpriz bizi bekliyor. Yok lan, iki yüz on sekiz değil ki bizimkisi. iki yüz on yedi. Ha, burasıymış. Bizimkisi de Executive Suite. Executive. Evet. Bakalım ne var içeride. Sistem şöyle kartı sokuyorduk. Çıkartıyorduk. Olmadı. Demek ki yanlış oldu. Kartı şöyle mi sokacağız? Ters soktuk, olmadı. Kırmızı yandı. Olmadı. Yine olmadı. Diğer kartı denedik, olmadı. Bakalım bir de bu kartı deneyelim. Karttan karta fark vardır. Ya da kartı sokuyoruz, içine tutuyoruz böyle. Yine kırmızı. E niye olmuyor kardeşim bu? Yani böyle şeylerde de sen deniyorsun olmuyor, öbürkü deneyince oluyor yani. <laughs> Demin çok çalıştırdık, olmadı. Gittim aşağı şey yaptım. Bakıyoruz, tekrar deniyoruz. Gene çalışmıyor. Şimdi çalıştı, yeşil yandı. Açıldı kapı bu. İçerisi böyle abi, girişte karşılıyor seni. Oturma salon gibi bir şey yapmış işte. Böyle de yatak. İyi, fena değil yani. Temiz. Tuvalet, banyo burada. Duş vesaire. Bak bu da güzel. Görüyor musun? Fena değil. İşte olay bu. Geleceksin, dinleneceksin. Sonra gideceksin. Klima açık, kapatacağım bunu. Dev gibi klimalar burada. Televizyon da açık. Sistem bu arkadaşlar. Bugün artık bize finish. Finish diyoruz çünkü bayağı bir yordu bizi. Oraya git, buraya gel.